Sevgili canlar, şöyle bir bakalım. Kameramız güzel çekiyor. Evet, Almanya'da normale dönüş için sinyaller başladı sevgili dostlar. Nasıl mı? Evet, e, aslında bu pazar, yarısı bu pazar olmak üzere yirmi bir Mayıs itibariyle Almanya'da normalleşmeye adımlar atılıyor. Sevgili seyirciler, değerli dostlar, neler normalleşecek? Hemen onların altını çizelim. Sevindirici haber eninde sonunda gelmesi gerekiyordu ve bugüne denk geldi. Almanya'daki değişikliği bugün bomba e, gündemi e, sarsan bomba e, haber ekranlarımıza düştü ve yirmi bir Mayıs itibariyle normalleşmeye geçiyoruz. Öyle diyelim. Neler normalleşecek? Evet, gün batımında, akşamın bu saatinde aldığımız bu birlik, bilgilerle geri döndük. Sevgili seyirciler. Bir, e, tabii ki esnaf kan ağlıyordu. Esnafların yüzü gülecek Almanya'da. yirmi bir Mayıs itibariyle restoranlar açılacak. Restoranların açılması bir yana, tabii ki iç, e, iç kısımda aşılanmış e, ve daha önce koronaya yakalanmış insanlar e, bulunabilecek ama asıl e, güzel tarafı olan dışarıya masalar e, ve sandalyeler e, e, atılacak. Bu da tabii ki çok değerli bir bilgi ve biz bu bilgiyi paylaşmak istedik sizlerle. E, çünkü gerekiyordu, e, gına gelmişti. Restoran sahipleri, e, pastane sahipleri, e, disco bar sahipleri, efendime söyleyeyim. Şimdi sırayla hepsini aktaracağım. Bir, e, bunun yanı sıra yani gastronominin e, açılmasından e, tabii ki sonra biliyorsunuz Almanya'da, Berlin'de özellikle kanallar, e, Berlin'in etrafındaki kanallarda gemi seyahatleri olurdu. Bu işte e, turistlerin en çok e, uğradığı yer, Berlinlilerin en çok e, seyahat yaptığı yer, yediği, içtiği, eğlendiği, dans ettiği yerler. Onlar da bu pazar itibariyle açılacak. Yani gemi turları e, kanallarda düzenli olarak gerçekleşecek. Bu çok önemli çünkü o da durma, e, durmuştu. Orada da bir sıkıntı vardı ve e, maalesef o işletmeler de batmak üzereydi. Bu da işin bir tarafı. Evet, tabii ki sezon, yaz sezonu açıldı, e, açılmaz. E, ne gerekiyor? İnsanlar yüzmeye gidecek. Evet sevgili seyirciler, E, açık havuzlar açılacak. Açık havuzlar. Bu çok önemli bir bilgi. Bu da yazınımızın güzel geçeceği anlamına geliyor. İç ve dış e, turizmin değerlenmesi açısından e, yüzme havuzlarının açılması. Çünkü yüzme havuzu e, Berlinlerin, Almanların olmazsa olmazı. Tatile gidemeyenlerin en çok gittiği, en azından suyla güneşle buluştuğu tek yer e, maalesef yüzme havuzları. Almanya yüzme havuzlarında bir numara. Açık yüzme havuzları onlar da açılacak. Tabii bu bunlar da çok önemli. Almanya'da seyahatler, e, Avrupa içerisinde e, seyahatler izinsiz şekilde olacak. Yani herkes istediği gibi istediği yere tatile gidebilir Avrupa sınırları içerisinde. Zaten yüzde yirmi yedi, daha doğrusu yirmi yedi milyon, yirmi sekiz milyon aşılanan insanların seyahat özgürlüğü zaten var ama e, burada bir problem var. E, e, bunlar haricinde e, buna rağmen mutasyon gerçekleşmiş ülkeler diyelim İspanya, Afrika, oralara girer çıkarken e, bu test mecburiyeti şimdilik askıda duruyor. E, yani e, yirmi dört, kırk sekiz saat geçerli olan e, bir testten ancak sınırdan içeri alınacak bu ülkelere seyahat ediyor iseniz. Ama işte burada Bulgaristan'a gittiniz, buradan Yunanistan'a gittiniz, buradan e, Çek Cumhuriyeti'ne gittiniz, buradan Yugoslavya'ya gittiniz, Yugoslavya'dan buraya geldiniz. İşte ne bileyim e, e, yani Avrupa Birliği sınırları içerisindeki turistik seyahatlerde test mecburiyeti yok. İsteyen herkes istediği şekilde gidip gelebilecek. Ama diyelim ki bir kişi Türkiye'ye gittiyse, Türkiye riziko bölgesi olduğu için en azından Türkiye'ye girerken çıkarken test mecburiyeti maalesef halen duruyor. Bunun için çalışmalar devam ediyor. Bakalım bundan da bir eğer e, olumlu bir rapor çıktıktan sonra bunu da sizlere haberdar, e, sizleri haberdar edeceğiz. Sevgili seyirciler, bu ara yayınımızı paylaşırsanız, e, insanlara böyle biraz bu güzel haberi yayarsak sevinirim. Çünkü gerçekten de değiyor. Şimdi tabii okullar açılacak ama okullar zaten yaz sezonuna denk geliyor ama yazdan sonraki ilk e, e, süreçlerde okullar da normal açılacak. Yani üçüncü dalga şu anda sekiz eyalette, on altı eyalet mi vardı? on yedi eyalet var diyelim. sekiz eyalette yüz bin kişiden e, yüz, yüz kişinin altına düşmüş durumda. Zaten onlar da e, yüz bin kişide yüz kişiyi eğer yedi gün içerisinde yedi gün süre içerisinde bu rakamların altında kalmışsa e, Lockerung, yani hafifletici kuralları eyaletler kendi imkanlarıyla, kendi eyalet başkanların kararlarıyla e, verecekler. Zaten Notbremse sadece Angela Merkel'e yetki verilmişti. Şimdi eyaletler yavaş yavaş kendi yetkilerini almaya başladılar. Mesela Hamburg eyaleti, Hamburg kendi e, kararlarını kendi veriyor. Sokağa çıkma yasağını komple kaldırdı. Berlin eyaleti temkinli davranıyor. Bayern eyaleti e, tamamen açtı. E, işte ne bileyim e, bunlar konuşulur dururken elbette ki Berlin niye temkinli? Berlin'in rakamları öbür illerden, öbür ilçelerden, öbür eyaletlerden çok yüksekti. Ama Berlin'de o e, rakamın altına düştü. Gözümüz aydın. Berlinler'de yavaş yavaş esnaflar dükkanlarını açacak. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşmakta e, gurur duyuyorum. Gerçekten de önemli bir bilgi e, ve bu bilgiler. Şimdi tabii bir de müzeler, galeriler, onlar da açılıyor. Bunu da altını çizelim. Başka neler açılıyor sevgili seyirciler? Tabii ki en önemlisi restoran, barlar, sinemalar, tiyatrolar, efendime yaz konserleri. Zaten dışarıda dolaşan yaz iklimi, evet e, bu çok önemli. İşte e, sokak eğlenceleri ve bunlar özlenen, e, maalesef özlenen e, enstantaneler, güzel şeyler. Onlar da yavaş yavaş e, e, rengini belli ediyor. Sokaklar yavaş yavaş dolmaya başladı. E, insanlar hem protesto ederken hem de bu anlamda e, sokağa çıkıp eğlencelerini sürdürüyorlar. Tabii e, biz tabii bunlar yavaş yavaş açılırken işsizlik oranları da e, e, şu anda Kurzarbeitergeld alanlar e, maalesef bu anlamda sıkıntı yaşıyorlar. E, e, bu işsizlik sınırı son dönemlerin en yüksek sınırına çıkmış bulunmakta. Bu da bu iş yerlerin açılmasıyla beraber tekrar işsizlik e, oranları iki buçuk üç noktalara kadar düşecek. Şu anda sekizlere onlara kadar çıkmış. yüzde sekiz, yüzde on çok büyük bir rakam tabii bu e, Almanya için ama aşağı doğru inecek. Ne kadar insanlar işe başlarsa ve e, normale dönersek restoranlarda e, işte garsonlar, kuryerler, aşçılar, efendime servis elemanları, e, Lieferung e, yapanlar, e, servis yapanlar, onlar bunlar, böyle bir baktığın zaman epey bir kitle işe başlayacak bir anda ve bir anda tabii ki bir sirkülasyon olacak. E, ne olacak? E, normale dönmüş olacak. Biz de elbette bununla ilgili e, sizlere e, bir bilgi verelim istedik. Bu akşamın ilk saatlerinde e, aldığımız detayları sizlere aktardık. Tabii bu e, Almanya gündemi bu. E, Sadece bu mu? E, yaz tatillerini e, e, konuşuyor. Bugün, dün akşam bir canlı yayın yaptık. Yaz tatilleri nerede, nasıl yapılacak? Almanya'da herhangi bir kısıtlama gelmiyor. Gittiğiniz yerlerde girebilirsiniz. Fakat dönerken test sonucunuzu almak kaydıyla girebilirsiniz. Avrupa sınırlarında seyahat ediyorsanız böyle bir mecburiyetiniz yok. Ama Avrupa sınırlarının dışına bir yere gittiğinizde test mecburiyeti mecburen yapmak zorundasınız. Ee, biz normal koronadan korkmuyoruz. Fakat mutasyona uğramış e, koronadan dolayı e, biz temkinli olmak zorundayız. Dışarıdan gelen e, virüsü e, eğer durdurursak içeridekini zaten şu anda yenmiş bulunmaktayız. E, tabii ki bu anlamda güzel bir haber. Evet, e, ne yapalım? E, Almanya'da e, e, değerli dostlar, e, bir başka haber daha var. Sizler belki bu konuda ilgilenirsiniz. Almanya'da Arbas, e, Hartz vier denilen bir e, bir e, statü var insanlarda. Yani Sozialhilfe. S P D e, seçim propagandası yaparken e, yeni bir model ortaya attı. Hartz vier'in de sahibi olan S P D e, yeni bir dönemde e, vatandaşlık e, geliri diye bir gelir e, grubu ayıracak. Öyle bir projeyle seçimlere hazırlanıyorlar. Yani Hartz vier insanları küçük düşüren, e, e, küçümseyen bir e, bir e, yardım paketiydi. Vatandaşlık yardımı adı altında bunu e, getirmek istiyor. Seçimlerle böyle girmek istiyor. Evet değerli seyirciler, değerli dostlar, vatandaşlık parası, vatandaşlık geliri. Çünkü Hartz vier'i insanlar küçümsüyor idi. Yani e, sosyal yardım alıyorsun, işte sen çalışmıyorsun. Öyle bir hani bir bir psikolojik bir baskı vardı onun üzerinde. Şimdi vatandaşlık e, geliri diye e, yani herkesin alabileceği bir vatandaşlık geliri var. İçinde kirası, ekmeği, e, aşı, çayı, çorbası, her şey olan bir gelir olacak. Bunun adına da vatandaşlık geliri, yani Hartz vier'den kurtuluyoruz. E, onu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Almanya'da biliyorsunuz Hartz vier'in e, çok değerli bir e, e, yardım olduğunu, herkese e, en azından yetebilecek, ödenebilecek kirası, yiyebilecek, içebilecek e, meblağlarda e, e, en azından e, gıda malzemesini alabilecek şekilde para alıyordu. Bunun adı değişecek. S P D bundan biraz rahatsız oldu. Vatandaşlık geliri diye bir gelir olarak karşımıza çıkartıyor. Evet, oylarınızı S P D'ye verin. E, bu çok değerli bir e, ve bu, bu modelin e, Almanya'nın geneline yayılması ve Almanya'da vatandaşlık, daha doğrusu bu eskiden benim Canlı yayınlarda, haberlerde aktardığım gibi e, bir proje halinde e, herkese eşit bir maaş vererek e, ne diyorlar ona, bir kampanya düzenlemişlerdi. E, e, işte kişi başına diyelim ki e, kırk bin euro veriyor, veriyorlardı. Öyle bir proje. Almanya yavaş yavaş oraya doğru kaymaya başladı. Yani kalifiyeli insanlar, e, mühendisler, kimyagerler, öğretmenler vesaire büyük e, e, görevlerde olanlar büyük pastaları alacaklar. Ama altındaki kişiler, insanlar, e, herkes eşit bir şekilde bir yurttaşlık maaşı adı altında bir maaş alacaklar. Çalışmak zorunda değiller, e, üretmek zorunda değiller. E, ama e, çalışan da iyi bir şekilde geçimini sağlayacak, büyük paralar kazanacak ama çalışmayan da maalesef vatandaşlık e, maaşı diye bir maaşla hayatın sonuna kadar yaşayabilecek. E, bunu da altını çizelim. Bu ikinci başlık benim için çok daha değerli. S P D'nin bu projesi e, gerçekten de olabilir mi olamaz mı? E, bu konuda e, tabii ki e, daha önce Hartz vier'i çıkardıkları için e, bunun da çıkma ihtimalinin, en azından seçimlere güçlü girme ihtimalinin bu projeyle beraber daha çok kalkınacağını düşünüyoruz. Çünkü S P D'nin oyları yirmi, yirmi birlerden şu anda on üç on dörtlere kadar düşmüş. Bu onların kurtarıcısı olabilir. En azından eğer siz de izliyorsanız S P D'ye oy hakkınız varsa bu anlamda S P D'ye oy verme imkanınız doğuyor diyelim. Ne diyelim? E, yalnız oyum Frau e, Boka. Evet, o e, biliyorsunuz Yeşiller'de, e, Yeşillerin e, e, siyasetçilerinin e, kadın olması, e, bu tabii ki Claudia Roth, Angela Merkel'den sonra yine bir e, e, Baerbock'un çok güçlü bir kişi olması, genç bir siyasetçi olması artı değer. Ama e, Yeşillerin koalisyona girme olasılığı var. E, belki Yeşiller, e, sol partileri S P D e, şu dönemde bir koalisyon yapma durumları çok yüksek. E, bakalım en azından Almanya bir sol parti e, e, tamamen bir sol yönetebilir mi yönetemez mi? E, o şu anda konuşuluyor. Yani S P D, Die Linke und, e, ve şey e, Yeşiller, eğer bunlar e, bir koalisyon olabilirlerse e, büyük ihtimalle olma ihtimalleri de çok yüksek. E, bu anlamda tabii ki çalışmaları gerekiyor. E, bu yönde ihtimaller var. E, anketler de biraz ona doğru gösteriyor. Ama bu S D, S P D'nin bu e, son hamlesi kayda değer. E, kendilerine başarılar diliyoruz. Almanya'dan şimdilik e, yirmi bir Mayıs itibariyle normalleşmeye geçeceğimiz haberini verdikten sonra canlı yayınımızı bitiriyoruz sevgili dostlar. E, var mı Aynı, hepsi aynı bok, Sallo Öz demiş. Hepsi aynı bok. Yani bilemem tabii ki Türk siyasetçilerin dengesi zaten aynı. Haklısınız, aynı bok, aynı tas, aynı hamam. Siyasetçiler hangi memlekette olursa olsun, Türkiye, Türkiye olsa, İranlısı olsa, Amerikalı olsa olsa, Alman olsa fark etmiyor. Hepsi hırsız, hepsi namussuz, hepsi şerefsiz. İçinde dürüst yok mu? Var. Ama dürüst, dürüstler maalesef azınlıkta. Sahtekarlar her zaman kazanıyor. Çünkü sahtekar olmasa zaten siyasete girip o zirvelere kadar da giremezler. Çünkü siyaset yalan üzerine kurulan bir mecradır. Biz de yalan yalan konuşamayacağımıza göre e, dolayısıyla bizim siyasette girme şansımız yok. Biz ancak böyle kendi kendimize en azından gazetecilik yaparak hayatımızı idame edebiliyoruz. Neyse, bu da bir marifet, bu da bir yetenek ama en azından kimseye muhtaç değiliz sevgili dostlar. Evet, ne yapalım, burada bir iki yazı gördüm. Bunları bir bakayım. Ee, Erol Özçoban, Atatürk'ün bizlere etmiş olduğu armağanı kimsenin elimizden almasına tahammülümüz yoktur. Gereği ölür ve öldürürüz. Aynı anda e, bayrak bir Atatürk. Evet, e, çok radikal olmamak kaydıyla katılıyorum. E, dedikleriniz doğru. Cumhuriyet bizim değerimizdir. Cumhuriyeti kimse elimizden alamaz. Atatürk bizim tek liderimizdir. Bizim değil, dünyanın tek lideridir. Bunun zaten lamı cimi yok. İşte Atatürk'ten sonra Atatürk gibi bir liderin gelme ihtimali bu kainata yok denecek kadar az. Gelir mi bilemeyiz. Belki bir üç yüz beş yüz yıl daha bekleriz. Ama öyle bir şans dünyaya gelmedi, gelmeyecek de. Belki e, peygamberimizden sonra e, dünyaya en değerli insanlardan bir tanesi e, Mustafa Kemal Atatürk'tür. E, onu söyleyelim. En azından liderlik vasfı olarak tabii ki bizim yedi sülalemiz, ecdadımız bizim için çok değerlidir. E, bizim ecdadımız her şeyin üstündedir. E, dolayısıyla biz öyle görürüz, öyle söyleriz. E, Atatürk'e selam olsun, e, mekanı cennet olsun. E, dolayısıyla Atatürk'e laf yok. Eden de namussuz, şerefsizdir. Ee, çok şükür Allah'ım diyor Gülseren Hasanova. Evet, açılmalar tabii ki bu adımlar güzel güzel yavaş yavaş başlıyor. Ee, çok şükür ediyoruz. Şükürler olsun ki açılıyoruz. Bu doğru bir şükür. Allah'a şükür. Yavaş yavaş bu işten e, yavaş yavaş nem alıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet. Okay. Man muss die Natur, die Menschen leben, dann klappt auch alles, wird alles besser. Ja, ja. Evet, ne yapalım? Canlı yayınımızı bitirelim mi sevgili dostlar? Ee, Bitirelim. E, sorularınız varsa sorularınızı cevaplarım, yoksa canlı yayınımızı bitiriyoruz. E, dediğim gibi seri saç, sarı saçlım gözlüm gel gel bir daha gel. Keşke gelebilse. Şu anda e, ülkemizin gerçekten de bir Atatürk'e ihtiyacı yok mu? Elinizi vicdanınıza koyun. Yedi düvele karşı savaşmış, içeride kale zapt edilmiş, e, krallar e, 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 ölüm fermanı vermiş. E, efendime söyleyeyim, e, o halkı arkasına alarak kurtuluş mücadelesi vermiş. Yani böyle bir lider daha gelir mi? Zannetmiyorum. Keşke gelse sarı saçlım güzel gözlüm. Keşke. Nerede? İşte ölen öldü. Ama o ölmedi. Eserleri devam ediyor. Eserlerini bizler e, devam ettirmek zorundayız. Çünkü e, onun bıraktığı eserleri bıraktığı yerden bir üste taşımak zorundayız. E, öyle ancak onu yaşatabiliriz. Şu andaki hükümet onu her ne kadar her yerden silmek istese de statlardan sildi, bankalardan sildi, oradan sildi, defterden sildi, kitaptan sildi, oradan sildi, buradan sildi. Ama buradan buradan silemez ki. Hiç mümkün mü? Buradan silebilir misin? Kalbimden silebilir mi? Mümkün mü? Beynimden silebilir mi? Mümkün mü? Tahtadan sildiler, oradan sildiler, andımızı sildiler, marşımızı sildiler, onu sildiler, bunu sildiler. Ya valiliklerde T C'yi sildiler ya Allah rızası için. Yani bir bayrak kaldı, bayrağı da kaldıracaklardı da Allah gücü yetmiyor. Andımızı kaldırdılar, onu kaldırdılar, bu yasak dediler, bu olmaz dediler, bu milliyetçi dediler, her, herkes ne mutlu Türk'üm diyemezsin dediler. İşte biz Kürdü vardır, Lazı vardır, Çerkezi vardır. Herkes ben Kürdüm desene mutlu Kürdüm desene ne mutlu bilmiyorum ne desen des. Ya Türklükten ne e, sizin şeyiniz olabilir ki? E, ne hani ne diyorlar ona? E, ne hani ben ne mutlu Türk'üm dediğinizde ne izini eksilir ki? Yani benim Zaza olmam, benim Alevi olmam, e, ben ne mutlu Türk'üm dediğim zaman bitiyor mu? Hayır, Türklük bir üst şemsiyedir, üst, üst bayraktır. Yani o anda öyle uygun görülmüş, Cumhuriyet öyle kurulmuş. Yoksa Türklerin, e, Türkiye Türklerin değil ki sadece. Türkiye Ermenilerin, Türkiye Rusların, Rumların, Türkiye e, Kürtlerin, Türkiye Ermenilerin, Yahudilerin, o yetmiş yedi millet insan var Türkiye'de. Hepsinin de Türkiye. Türkiye bir milletin değil ki, bir milletin olamaz ki zaten. Zaten Türkiye'yi Türkiye yapan, milliyet, yani o bayrağı bayrak yapan orada yetmiş iki milletin hepsidir. Yani bizim karma olmamız bizi o çimentoyu daha sıkı sıkı yapıyor. Yani böyle taş gibi yapıyor. Dolayısıyla e, öyle laflarla işte kötüleyerek efendime söyleyeyim ne diyor orada? Türk'üm doğruyum ama çok e, yanlı Yalnızım diyor. <laughs> Yok ya, yalnız değiliz. Yalnız değiliz. Bu dünyada hiçbir zaman yalnız olmadık ve olmayacağız da. Kalın sağlıcakla dostlar. Evet, yeni yasalar, yeni kanunlar hayırlı uğurlu olsun. Ee, inşallah yazımız güzel, sıcak geçecek. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir mukabele bir başka canlı yayında görüşmek üzere. Yayınlarımızı paylaştığınızı görüyorum. Ee, paylaşırsanız sevinirim. Ee, bir başka haber başında görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Gün bitti, karanlık başladı. Yavaş yavaş evimize gidelim. Artık bize de paydos başladı, öyle değil mi? Görüşmek üzere.